İçeride gazlar varmış. O gazlarla büyük güçlü insanlarla telepati kuruyorlarmış. Dünyayı yok edeceklermiş.
Yok tele tabii.
Ha?
Empati abicim, empati. Telepati değil, empati.
Aynı şey değil mi ki ya?
Değil.
Ben mesela senin şu an anlattığını hiç anlamadım ama böyle öyle ciddi anlattın ki durum ciddi. Vallahi mı yani?
Vallahi ya. Bizim hepsini tümden yok etmemiz lazım.
E ben ama sabah gündüzcü arkadaşlardan bir tanesine bir tüp verdim. O problem olmaz herhalde.
Bırak, bırak, bırak çantamı. Bırak. Bırak, bırak çantamı. Yardım edin. Bırak. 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 Tamam.
Bırak. Bırak şunu bırak. Çekiştiriyor bir de. Sanki dayanabilecek. Yormasana adamı boş yere.
Çantamı.
Hayırlı mesailer abiciğim.
Aa. Ver çantamı.
Ama Mecnun onlar o kadar çok var ki burada. Nasıl onların hepsini yok edeceğiz?
Ha, dur dur onları halledeceğiz. Onları hep beraber girelim mi hemen? Gidelim. Havalı mı yürüyelim normal mi?
Normal gidelim.
Yorulduk ama değdi yemin ediyorum. Bir kez daha kurtardık dünyayı.
Ha. Kurtardığında ne oldu acaba şimdi? Hemen yarış, yetiştir. Yarış, yarış. Leyla da zaten bekliyordu. Kahraman olduğunu duyunca atlayacaktı kollarına.
Niye ya? Atlamaz mı?
Hala atlamaz mı diyor ya. Oğlum Leyla öyle bir insan mı?
E niye Hidayetin dibinden ayrılmıyor?
Allah'ım kendini bitirdi. Niye de niye, niye de niye, niye? Çok merak ediyorsan git konuş. Git konuş de ki ben seni seviyorum de. Ha eğer kızın gönlü başka birindeyse o zaman da sana mutluluklar dilerim de. Çek git. Anladın mı? Böyle kahraman olabilirsin. Böyle kutuları gömerek kahraman olamazsın. Anlıyor musun beni?
Anladım abi.
Hmm, havalı. Ha, ben tam onu diyecektim ama o kadar havalı gittin ki bir şey diyemedim.
Yemiyeleri kimden alıyoruz?
Yem yemi?
E, sabaha kadar kutu gömüyoruz burada. Kimden alacağız bunun parasını? Zincirlerimizi de kaybettik zaten. Ula buraya gümüş olmayan bir arayak daha.
Evde de unutmuş olabiliriz ya. Vallahi çıkarken almış mıydım ben hatırlamıyorum ki.
Depoda düşürmüş olmayalım. Ha, yemiyeleri diyorsunuz siz. E, tamam işte bak orada var bak kalamar ağızlı. Ha, bak orada yayılmış oraya manda gibi. Ondan alacağınız yemiyeleri. O veriyor. Daha, o da atıyor.
Ha, eyvallah kardeş. Patronu belli ki.
Ha, o işte o kalamar ağızlı.
Teşekkürler.
Beyim bizim yövmiyeler.
Yemeği derken?
E sabaha kadar çalıştırdın bizi. Paralarımızı ver de gidelim.
Ne parası ya? Arkadaşlar ben size beş kuruş bile koklatmam, zırnık vermem size. Hadi tiplere bak ya, bir de para istiyorlar.
Arkadaşlar ters çevirin kürekleri. Biliyorum yorgunsunuz. Biliyorum sabaha kadar toprak attınız. Biliyorum karşımızda duran insan da bir canı olabilir. Ama şartlar öyle bir gelişti ki bizi bunu zorladı. Şimdi kafasına dikkat etmek kaydıyla kafa etlerine gelecek şekilde saldırın arkadaşlar.
Nerede lan mallar? Ha?
Vallahi dün buradaydı.
Şimdi nerede o zaman? Yoksa sen bizle oyun mu oynuyorsun? Nereye koydun malları?
Vallahi bir yere götürmedim.
Şşt! Alo! Siz boyunuza göre bir adama bulaşsanız ya la.
Sen karışma tombik.
Ne dedin sen? Karışma dedin ya. Duymadın mı? Kadayıf. Kada kadayıf. Keşke sen son nefesini adam gibi bir laf için sarf etseydin be.
Sakız.
Tam zamanında yetiştim vallahi İskender. İlave temizden gaz diye kandılar beni be İskender.
Olur böyle şeyler, sıkma canını. Olan olmuş artık.
Bir de yaşlıyım deyip duruyordun. Bu mu senin yaşların?
Yaşlandım ya. Şekerim yükseldiği zaman o kadar çabuk sinirleniyorum ki Orhan. Orantısız güç olmadı değil mi bunları?
Biri sorarsa beraber dövdük deriz, tamam mı? Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Tabii.
Eylül. Biraz konuşabilir miyiz?
Eğer dükkanı niye soyduğunu anlatacaksan dinleyeyim. Yok başka bir şey söyleyeceksen hiç boşuna yorma kendini çünkü dinlemeyeceğim.
Ya arkadaş ama ben hiçbir şey anlamadım ki yani. Ne kadar işin ehli adamlarmış hakikaten yani. Nasıl anlayabilir sonuçta benim şey yaptığımı? Çok temiz çalışmıştım. İn, İnan ki yani.
Çaldığın malları buldular Yavuz. Madem onları benim dükkanımdan çalıyorsun gidip benim bahçeme saklama bari. Ya iyi ki sigorta falan yaptırmamıştım yoksa... Yani sigortadan para almaya falan çalıştığımı zannedecekler.
Ama Eylül çok büyük eksik o. Sigorta yapmak zorundayız. Yani sigorta yapmadan iş yeri açılır mı gözünü seveyim. Gitse giderdi bak şimdi. Allah'tan ben götürdüm yani.
Yavuz.
Efendim?
Konuyu değiştirme. Söyleyecek misin neden soyduğunu dükkanı?
Ya nasıl ben soymayayım kim soysun ya? Allah aşkına. Şurayı açtığından beri ne görüşebiliyoruz ne bir şey. Hiç birbirimizin yüzünü gören cennetlik ya. Eskiden ben bir şiir okuyordum olmaz oldum. Masal anlatıyordum anlatamaz oldum. İyi kötü sarılıyorduk öpüyorduk, öpüş, öp, öpüyordum yani. Yanaktan olsa da öpüyordum sonuçta. Bir hukukumuz var. Bir şey vakit geçiriyorduk hiçbir şey olmaz. Ben çok özledim seni ya. Vallahi çok özledim. Çok sıkıldım ya.
Ha, çareyi de dükkanı soyup Malları da bahçeme saklamakta buldun, öyle mi?
O, o kafam çok iyiydi. O, orası çok, bahçe kısmı çok net değil bende yani. O yok gibi bende.
Ya Yavuz ben de seni özledim ama işte ne yapalım, para kazanmamız lazım. Ya öyle hayat filmlerdeki gibi değil ne yazık ki.
E tamam o zaman çalışalım, ben çalışmayalım mı diyorum. Beraber çalışalım işte. Ah! Lokanta yapalım burayı.
Lokanta
Lokanta yapalım, yemekler yapalım, böyle tabldot yapalım, bir şeyler yapalım böyle. Şirketlere veririz, dizilere veririz böyle yemekleri falan. Çok güzel para kazanırız. Nasıl?
çok iyi de yemekte kim yapacak?
Çok güzel. Ben yapacağım. Hiç yüzünü ekşitme. Hiç yüzünü ekşitme. Sen benim daha pilav geçmişimi, sen daha benim sote geçmişimi bilmiyorsun bak. Bilen biliyor, tatlarımı tatmadan asla karar vermemen gerekiyor.
Hı. Şey.
Bir saniye. Bak.
Bu ne?
Bu gönül kuşu.
Ay.
Asarız dükkana bunu. Ha?
Ha, olur.
Çok güzel olmaz mı?
Olur.
Bak hayal etsene şimdi bak. Şuraya böyle kasayı koyarız, buraya masaları koyarız. Hava güzel olunca buraları da mesela masayla donatırız böyle.
Evet aslında.
Mis gibi ya. Ha? Süper değil mi? Asarız buraya lüle ev yem. Bir şey soracağım ya. Lüle niye lüle?
Leyla, biraz konuşalım mı ya?
Mecnun?
Ha?
Ne, ne konuşacağız?
Ya böyle ayaküstü değil de bir yere oturup konuşmayalım mı uzun uzun?
Benim vaktim yok. Hidayet'in yanına gitmem lazım.
Ne? Anlamadım. Nasıl? Nereye gideceksin? Hidayet'in yanına mı?
Hidayet'in yanına, evet.
Bu kadar mı ya? Bu kadar alenen, bu kadar pis, açık bir şekilde benim suratıma... Na, nasıl ya? Nasıl ya? Hiçbir şey söylemeden gidecek misin ya? Bir şey söylemeyecek misin bana? Bir şey söyle!
Bakın Suna Hanım, böyle varsayımlarla Hidayet'e yardımcı olamazsınız. Yani onu hastaneye yatırırsak sorunun nedenini bulabiliriz.
Yok olmaz. Ben öyle oğlumu kestirip biçtiremem.
Ama bu onun iyiliği için. Yani Leyla yanında olmadan altı dakikadan fazla dayanamıyor. Ya kurşunu çıkartırsak belki bu sorunu çözebiliriz.
Olmaz dedi.
Bakın Suna Hanım, hem Hidayet'e hem Leyla'ya yazık ediyorsunuz. Yani e, Leyla bütün ömür boyunca Hidayet'in gölgesi altında mı yaşayacak? Ya bir gün sıkılırsa ben gitmek istiyorum derse ne olacak peki?
Ebe Hidayet. Şş, bak buraya bak, buraya bak. Dedim oğlum ben sana. O kız seni neden sevsin Hidayet? Kız seni sevdiğinden mi yanında duruyor? Sana acıdığından duruyor oğlum. Kafanı çalıştır, kafanı biraz. Az bir düşün lan, az bir düşün. Leyla neden senin yanında acaba? Az kafa...
Ah, ne oluyor? Oğlum iyi misin?
Sana ne ya? Sana ne, sana ne? Sana ne acaba ya? Çok mu merak ediyorsun sen benim iyi olup olmadığımı? Sen bu yaşa kadar bana anne sevgisi göstermemişsin. Bir oğlun oldu mu geliyor senin aklına? Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Hidayet?
Ne oldu? Ne oldu Hidayet? Ya sen niye... Sen yine beni sevmedin değil mi? Ben yine inandım mı ya? Ya sen... Annem seni tabii annem seni ikna etti. Dedi ki bu çocuğa dedi biraz yardımcı ol Leyla dedi.
Aa, Hidayet öyle bir şey değil. Gerçekten öyle bir şey değil yani.
Ya sen niye söylemedin ki? Sen söyleyebilirdin Leyla. Hidayet senin durumun böyle böyle derdin. Ben o yüzden senin yanında duruyorum derdin.
Hayır ben bunu sana söylemeye çalıştım yani. Söylemeyi de denedim daha önce ama üzülmeni istemedim.
O kadar güzel düşünmüşsün ki. Gerçekten o kadar güzel düşünmüşsün. Hiç üzülmedim ki ben. Vallahi yemin ediyorum Allah çarpsın hiç üzülmedim ki ben. Ha, ya siz benim ne olur bırakın artık ya. Ne olur beni bırakın Leyla lütfen. Hadi git artık nereye gideceksen.
G- gidemem. Yani nereye gideceksen benim de gelmem lazım.
Ne oldu? Ne oldu Hidayet? Ya sen niye, sen yine beni sevmedin değil mi? Ben yine inandım mı ya? Ya sen annem seni tabii annem seni ikna etti. Dedi ki bu çocuğa dedi biraz yardımcı ol Leyla dedi.
Aa, Hidayet öyle bir şey değil. Gerçekten öyle bir şey değil yani.
Ya sen niye söylemedin ki? Sen söyleyebilirdin Leyla. Hidayet senin durumun böyle böyle derdin. Ben o yüzden senin yanında duruyorum derdin.
Hayır ben bunu sana söylemeye çalıştım yani. Söylemeyi de denedim daha önce ama üzülmeni istemedim.
O kadar güzel düşünmüşsün ki. Gerçekten o kadar güzel düşünmüşsün. Hiç üzülmedim ki ben. Vallahi yemin ediyorum Allah çarpsın hiç üzülmedim ki ben. Ha, ya siz benim ne olur bırakın artık ya. Ne olur beni bırakın Leyla lütfen. Hadi git artık nereye gideceksen.
G- gidemem. Yani nereye gideceksen benim de gelmem lazım.
Niye?
Çünkü bensiz ölürsün Hidayet.
Leyla.
Git ya git. Ne olur git. Ya bırak öleyim. Ne olur git.
Anne.
Ah! Oğlum!